Antalya'da tüm koronavirüs uyarılarına rağmen kent merkezindeki yoğunluk dikkat çekti. Polis caddede maskeyle dolaşan 80 yaşındaki yaşlı bir kadını ekip aracıyla evine gönderdi. Antalya'da koronavirüs tedbirleri kapsamında denetimler sıklaştırıldı. Sahil bandı ve parklar yoğunluk oluşmaması nedeniyle kapatılırken polis tedbir amaçlı sürekli görev yapıyor. Evde kal çağrısına genel itibariyle uyan Antalyalıların bugün kent merkezinde yoğunluk oluşturduğu görüldü. Hava sıcaklığının 20 dereceye ulaştığı turizm kentinde güneşi gören Antalyalıların bir kısmı sokağa çıkmayı tercih etti. Kent merkezindeki Kazım Özalp ve Şarampol Caddesi'ndeki yoğunluk dikkat çekti. Vatandaşların bir kısmının maske ve eldiven taktığı, bir kısmının ise takmadığı görüldü. Caddede seyyar satıcıların da maske satışı yaptığı görüldü. Polis ekipleri hem yaya hem de ekip araçlarından yaptığı anonslarla vatandaşları banklara oturmamaları ve sosyal mesafelerini korumaları noktasında uyardı.
Kalıyoruz. Sosyal mesafe olan 2 metreyi koruyoruz. Antalya Emniyeti sağlıklı günler diler. Değerli Antalyalılar, sağlığınız ve sağlığımız için evlerde kalıyoruz. Park ve bahçeleri kullanmıyoruz. Antalya Emniyeti sağlıklı günler diler.
Polis kapalı yolda maske takarak yürüyen 80 yaşındaki bir kadını da durdurdu. Banka işlemleri için dışarıda olduğunu söyleyen yaşlı kadın ayrılmak isteyince polis tarafından izin verilmedi. Bir bankta dinlendirilen yaşlı kadına da polis takması için eldiven verdi. Araması halinde tüm ihtiyaçlarının kolluk kuvvetleri tarafından karşılanacağı söylenen ve evde kalması istenen kadın daha sonra polis aracıyla evine götürüldü.
Yaşımız kaç?
Yaşım mı?
Evet.
80.
Sokağa çıkma yasağı olduğunu biliyorsunuz değil mi?
Biliyorum, haberim var.
Ama kanunları ihlal ediyorsunuz. Ben şimdi ekip çağıracağım. Sizi evinize götürecekler.
Kalayım.
Bizleri arayın. 155'i arayın. Biz size gereken her türlü yardım yapacağız. Evimize çıkmayacağız.
Teşekkür ederim. Hiç çıkmıyor. Gidiyorum evime gidiyorum.
Ben size ekip çağıracağım. Ekip sizi götürecek evinize, tamam mı?
Teşekkür ederim. Hadi geçmiş olsun hepinize.
Siz burada bekleyin.
Allah yardımcı olsun.
Teşekkür ederiz, sağ olun.
Hadi.
Siz bekleyin, ben sizi... Eviniz nerede sizin? Ev nerede? Uzakta mı, yakında mı?
Evet.
Eviniz uzakta mı, yakında mı? Eviniz nerede?
Bayındır'da.
Bayındır'da.
Oraya gideceğim.
Siz bekleyin, ben sizi gönderttireceğim şimdi.
Tamam. Hadi hepinize geçmiş olsun.
Oturun oturun, siz burada oturun. Gelin.
Bayındır'da.
Buraya oturun.
Burada bekle. Ben size araba çağıracağım. Araba götürecek sizi.
Beraber
Aha. Biz götüreceğiz.
Hadi iyi götürsün. Teşekkürler ederim. Hadi akrabalarıma hepsine geçmiş olsun hepinize.
65 yaş üstü bir vatandaşımız var. Bir ekip gönderebilir misiniz? Kapalı yok.
Polis megafondan sürekli "Değerli Antalyalılar, sağlığınız ve sağlığımız için evlerde kalıyoruz. Sosyal mesafe olan 2 metreyi koruyoruz" anonsu yaptı. Banka işlemleri için dışarı çıkmak zorunda olduğunu dile getiren Mehmet Özgümüş, "Çarşıda yoğunluk var. İnsanlar uzun zamandır dışarı çıkmıyordu. İşimi bitirip hemen eve gideceğim" dedi.
Şimdi ben çıkmak zorundayım. Bankaya geleceğim. Ben bankacılık işlemleri bankadan çözüyorum. O yüzden çıkmak zorunda kaldım. Aynen yoğunluk var. 3 haftadır evden çıkmıyorduk maalesef. 3 haftadır evdeydik, maalesef çıkmıyorduk. İşte bugün çıkmak nasip oldu. Çıktık yani. Şimdi de yavaş yavaş ufak ufak eve gideceğiz.